Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Dicle Üniversitesi K P S S altmış puanla hem de mülakatsız toplam doksan bir personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Gelelim şimdi başvurulara. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Kariyer kapısına E-Devlet giriş yapılarak online başvuru yapabilirsiniz. yirmi beş Haziran'da başlayacak ve dokuz Temmuz saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Alımda mülakat yoktur arkadaşlar. K P S S puanına göre alımlar yapılacaktır. Sözlü veya yazılı sınav olmayacaktır. Başvuru linki ve detaylar ilk yorumdadır. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. otuz dokuz hemşire alınacaktır. Hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabilecektir. üç anestezi teknikeri, dört tıbbi görüntüleme teknikeri, bir fizyoterapi teknikeri, bir elektronörofizyoloji teknikeri, bir ebe, bir fizyoterapist, bir şoför alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. yirmi erkek, beş kadın olmak üzere yirmi beş destek personeli alınacaktır. Temizlik içindir arkadaşlar. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. sekiz hasta bakımı ve temizliği personeli alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya da ortaöğretim kurumlarının hasta bakımı, yaşlı bakımı, ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği alandan mezun olanlar başvuru yapabileceklerdir. dört koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Tüm lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. iki yine koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak yine bir koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az altmış ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Koruma ve güvenlik görevlisinde en az yüz yetmiş santim boya sahip olmanız lazım ve güvenlik kartınız da olması gerekmektedir. Şoför için ise F ehliyet şartı bulunmaktadır. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca üniversiteler çakılı kadrodur. Sadece karşılıklı becaiş dediğimiz yer değişikliği yer almaktadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve detaylar ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlar Rehber Hocam YouTube kanalında olmaya devam edecektir. Görüşmek üzere.